Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere başka bir video düzenleme programı olan Shotcut'ın kullanımından bahsedeceğim. Bu program yine ücretsiz olmasıyla ön plana çıkıyor. Zaten bu yüzden dersimizi çekiyoruz. Bunun gibi birkaç tane daha video düzenleme programımız var. Onların da eğitimlerini çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik bununla devam ediyoruz. Programımızın arayüzü bu şekilde. Şu ön planda burada video attığımız zaman izleyeceğimiz şeyler var. Birçok ayarlar mevcut. Birçok dosya formatını destekliyor ve çok fazla özelliği var. Yani bedava bir programa göre bayağı özelliği mevcut. Programımızın sitesine gidecek olursak, hatta şöyle direkt Google'dan geri gelelim. Google amcamıza Shotcut yazdığımız zaman şu şekilde indir diyoruz ve burada linkler çıkıyor. Şuradaki shotcut nokta org adresine giderseniz burada güncel sürümünü indirebilirsiniz. Burada programın şöyle bir özelliği var. Çapraz platform desteği var. Yani Linux, Mac veya da Windows kullanıcısı olabilirsiniz. Hepsine destek sunuyor. Burada istediğinizi indirebilirsiniz. Hatta açık kaynaklı olduğu için kendiniz geliştirmesine yardım dahi edebilirsiniz, yazılım bilginiz varsa. Programımızın arayüzü bu şekilde. Burada zaten bedava açık kaynaklı ve çapraz platformlu video editörü diyor. Burada ayarlarından bahsediyor. Sürüm güncellemelerinden bahsediyor. Yeni gelen özelliklerden falan bunlara bakabilirsiniz. Yani çok da işimize yarayan bir şey değil bu bölümler tabii ki. Programımızın e, dil desteği mevcut. Yani Türkçe dil desteği mevcut. Dilini değiştirmek isterseniz buradan ayarlar bölümünden dil dediğiniz zaman birçok dili destekliyor. Almanca, İspanyolca, İngilizce falan var. Tabii ki Türkçe de mevcut. Programımızın şöyle özelliklerine bakacak olursak burada desteklediği video formatları mevcut. Şöyle şuradaki linke tıklayacak olursak video formatlarını buradan inceleyebilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru inersek burada listeyi gösteriyor. Encoding yani e, bu çıktı verebildiği formatlar şunlar, e, şu uzantıda da çıktıyı verebiliyor. Decoding ise bu formatta videonuz varsa bunların üzerinde işlem yapabileceğinizi söylüyor. Bayağı bir video formatı destekliyor. Mesela ben YouTube için hızlı bir render al alacağım zaman Camtasia'yı kullanıyordum. O M K V'yi desteklemiyor. Bu destekliyor tuhaf bir şekilde. Yani ücretsiz bir programa göre bayağı desteği mevcut. Video formatlarını bu şekilde destekliyor. Aşağıda da desteklediği resim formatları var. Burada mesela en bilindik olanlar JPEG, e, genel olarak P N G ve Adobe Photoshop'un uzantısı olan P S D falan hepsini destekliyor.
Ve son olarak da video kodek, yani e, videolarınızın oluşturma bir oluşturan bir yazılım var. Onun formatını da destekliyor. Burada şunların çıktısını vere, vere, verebiliyor. Burada da kullanabildiğini söylüyor. Şunu kullanamıyor. Şu formatı desteklemiyor. Burada gördüğünüz gibi birçok format var. Bunların hepsine destek veriyor. Video formatlarını da bu şekilde destekliyor. Ee, ses özelliklerinden bahsediyor. Burada sesle alakalı yapabileceğiniz şeylerden bahsediyor. Burada da video ile alakalı efektlerden bahsediyor. H T M L beş çıktısı verebiliyor. Yani birçok ayarı mevcut. Zaten bunlardan bahsedeceğiz. Ee, görüntü üzerinde yapabileceğiniz şeylerden bahsediyor. Ee, burada da yeni gelen özellikle, yani düzenleme özelliklerinden bahsediyor. Formatlardan falan e, şeylerden bahsediyor. Çapraz platform desteği olduğunu söylemiştik. E, Windows, Mac veya Linux e, işletim sistemini kullanabilirsiniz. Hepsine destek veriyor. Çift monitör desteği mevcut. Yani iki tane monitörde kullanabilirsiniz. Bundan bahsediyor. E, bundan başka daha neyden bahsedebiliriz? E, Evet, genel özellikleri bu şekilde. Kendi formu da mevcut. Şu şekilde. Buradan da program hakkında bilgi alabilirsiniz. Sorulara buradan eğer bir sıkıntınız olursa buradan destek alabilirsiniz. Başka da tutorial, yani dersler var. Nasıl yapacağınız hakkında dersleri de burada kendileri çekmiş. Bunları izleyebilirsiniz. Bu şekilde programımız bayağı güzel ve tamamen e, ücretsiz, açık kaynaklı olmasından e, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hatta dediğim gibi yazılım bilginiz varsa e, bunu düzenleyebiliyorsunuz da. Bu tanıtım videosu olduğu için çok uzatmayacağım. Bundan sonra e, beraber tekrardan ben indirip beraber kuracağız. Ben de yüklü olan programı tekrar kaldırıp sizinle birlikte tekrardan kurma işlemi yapacağım. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.